Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şu an ya Eylül
Aferin lan. Bacağınızı sevin.
ne? Nasıl? Arkadaşlar bir dakika, bunlar bir... ya tutamayan kancı. Neyse arkadaşlar, Eylül üstte, o yüzden
Gelsene buraya. Aşağıcığım.
girmeye çalışıyorum.
Bu arada Galatasaraylı olanlara sesleniyorum.
Allah. Arkadaşlar
Beş gol gelir mi?
Arkadaşlar o zaman konusu da açılmışken siz hangi takımlısınız yorumlara bekliyorum.
Emir bak ben üstteyim.
De çok güzel. Artık çocuklar Fenerli olmuyor ya.
Alıyor.
Olmuyor.
Şüpheli.
Olmuyor.
Şüpheli.
Yani çok az Fenerli var işte.
Arif Emir. <laughs>
Ya çok az var diyorum, çok az. Dünyadaki hiç kimse Fenerli değil demiyorum. Hani sen, sen kaçtasın?
Bak dayandım elimde.
Kaçtın kaçtasın?
Beş.
Okey de arkadaşlar.
Sen dörttesin değil mi?
Evet. Eh, tamam çok güzel.
Geleyim mi oraya?
Gelme. Ha geldim. Ben geldim.
Buyur. Gel.
Hadi gidelim. Arkadaşlar oyun çok kasıyor maalesef. Kusura bakmayın.
Ben benim elimdekini aldım. Sen de aldın mı?
Evet.
Çok iyi değil mi?
Zıplaya zıplaya. Yalnız evde kimse yok.
Evde derken burası ev mi sanki?
Ya bizim ev, bizim ev.
Ha.
Sizdeyim ya ben.
Abim yok mu?
Yok. O şeyde. Babamla gitti akşam yakın. Ay sabah.
Ha.
Annem de gitti.
Ee, seni kim alacak?
Bilmiyorum, annem de gitti.
İki de alırlar o zaman. Yani ben alışayım. Dün zaten saat ikide geldim eve.
Veya babam alıp beni anneanneme götür. La beni bekle. Nereye gittin sen?
Ha, geliyorsun sandım.
E çok hızlısın ya.
Yani
Ya niye telefonuma tekme attığını sorabilir miyim?
<laughs> görmedim.
<laughs> Allah'ım.
Yanlışlıkla yaptım.
El oyun çok kasıyor. Başka bir oyuna mı girseydik ya?
Yo, bende hiç kasmıyor.
Sen de kasmıyor, ben de kasmıyor.
Sıfır kasma. Ben.
Dur bir, burada hediye var. Ya hazırmış.
Yani.
Hadi gidelim.
İyi. Bir şey soracağım. Başka yol buldum.
Hmm.
Gel.
Bir dakika lan. Aa Eylül. Hilesini buldum oyunun.
Ne?
Eylül. Vallahi hilesini buldum.
Oha.
Ha.
Ama parayı alamadım.
Lan hayır hayır hayır.
Ve şeyleri geçemedim.
Ya bir şey olmaz. O zaten otomatik geçti olarak sayılıyor.
Neredeyim? Tam çok güzel arkadaşlar. Şimdi buradan buradan böyle atlayacağız.
Beni beklesene. Neredesin?
Allah bayağı.
Oha lan beni bekle. <laughs>
Kaçtayım?
Seni göremiyorum bile, o kadar uzaktasın benden.
O kadar değil lan, abart.
E baksana. Bak yoksun. Ah. Ah, neredesin? Çok uzaktasın oğlum.
Lan o. Ben çok uzakta değilim.
E neredesin?
Aa düştüm.
Burada gözükmüyorum bile.
Hayır. Oh. Öldüğüm yerden başlattı.
E yani öyle yap.
Aa, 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 ne yapayım? Partiyi başlatmıyorum.
Beni bekle.
Zaten başladı parti. El çok uzakta değil. Sadece sana uzak geliyor.
Çok uzaktasın demiyorum. Beni bekle.
Bir dakika ya. Ben on dörtteyim şu an sen.
on üç.
E, tam sadece bir parti var. Allah Allah. on üçte olduğuna emin misin?
Evet on üçteyim. Ne var?
on beşteyim ben. He anladım anladım. Tamam hadi gel.
Aa!
Allah arkadaşlar.
E ben buradan nasıl geçtiysem artık.
Hmm.
E burasının nesi zor?
Aa, düşüyor.
Orayı nasıl geçemiyorsun sen oğlum?
Nereye geçemiyordum?
Ne yapıyorsun?
Zıplıyorum. Aa!
Nerede?
Zıpladığım yer. Her neyse.
Beni çağırıyor bu.
Benim beyin gitti.
Neredesin oğlum sen? <laughs>
Tabii. on yedi.
E ben de on yedi.
Nine. Allah.
E burada ne yapacağız?
Nerede? O, neredesin lan sen?
Şuradan zıpladı.
Sen nereye gittin?
Ha burasıymış, tamam.
Allah'ım yarabbim sen neredesin lan? Ben on dokuzdayım sen?
E ben on yedideyim bekle.
Ya on sekizdeymişim. Allah'ım salli. Şimdi buradan atladık. Tamamdır.
Bekle. Kaçtasın sen şu an?
Ee, bir dakika. Yirmi de. Yirmi de. Neredesin sen? Aha oradasın, gördüm seni. Yürü artık Feriha.
Yürüyor muyum?
Ab ya çok bekletiyorsun yürürken de.
Ne alaka oğlum?
Ya böyle bir üç yüz altmış atıyorsun, öyle gidiyorsun.
E ne alaka, düzgün gidiyor.
Ya hayır. Az önce dönerek döndün sonra gittin de onu dedim işte ya. Ha tamam.
Efendim baba.
Uf. Ay oh ne yaptın Eylül? Hı? Kovalama. Onun gibisi yoktu bence, bence, bence. Allah para gel buraya. Allah. Arkadaşlar dükkan da var. Dükkanda neler var? Paralı bir şey mesela. Oha beş K para, bir K para. Daha nedir? Bir dakika, ekipman diyor. Bu ne? Ice cream. Aa, Türkiye mi? Kola, Flash League da kalan. Kola neden Türkiye'den pahalı? Bu oyunun yapımcılığı şikayet edeceğim. El Coca-Cola Türkiye'den daha pahalı.
Ne?
Coca-Cola Türkiye'den daha pahalı. Ben bu oyunu şikayet ediyorum ve çıkıyorum. Ya şaka arkadaşlar. Ben Türkiye alacağım. Az önce orada Türkiye yazıyordum. Merak ettim. Türkiye haritası gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Hmm. Bir dakika, Roblox'ta mı? Ben de zaten var. Niye bir daha al diyorlar ki? Her neyse gidelim biz. Hmm. Aa! Her neyse çok güzel. Allah arkadaşlar ya arkadaşlar. Hmm. Bakalım gelmiş mi?
Hazır yarabandı bulmuşken alayım yapıştırayım.
Evet. İşte bu.
Ne için diye sorma.
Ne için?
<laughs> Bunun için.
Arkadaşlar bir dakika. Bedavadan tutmak tabancası aldık.
Ne?
Evet, evet, evet. Arkadaşlar. Oh. Eli.
Nasıl aldın?
Aa, aa, Eylül tabii ki hediyeyle.
E ben de bastım.
Ya oğlum senin süren dolmadı bak bir.
Bak aldım.
Ya Eylül. Envantere gel, buraya tıklayıp. Orada bir tane tutma tabancası olacak orada.
He.
Allah'ım arkadaşlar işte bu be. Ben de ilk başta neden olmuyor dedim. Meğerse envanterime gelmiş. Bir dakika, oyunun sonuna ışınlansam. Arkadaşlar parkurun sonuna geldik.
Oha.
Allah. Harbiden oha ama. Ya ilk katın sonuna geldik. Arkadaşlar efsane bir şey ya. Bir dakika şimdi.
Havada kaldım ben.
Bir dakika, nereye gitti? Havada mı kaldın?
Ana gidiyor.
Arkadaşlar bir dakika. Allah arkadaşlar düşeceğiz. Düşeceğiz. Düştük dedim ben size.
Envanter.
Ya buradan nasıl çıkacağız acaba? Ya bizim uçmamızı uçmamızı falan bekliyorlar. Hmm. Aa, arkadaşlar yanlış yere şey yaptık. Şuraya atacağız arkadaşlar. Oraya atacağım ya. He, şöyle Spider-Man gibi gidiyoruz. Üstüme iyilik sağlıka dostlar. Tamamdır.
Ya.
Şimdi şöyle. O arkadaşlar direkt şuraya ışınlan. Ya istemiyorum. Direkt şuraya ışınlansam. Tutma tabancasıyla. Tamam gidelim.
Emir bir şey söyleyeceğim. Beni bekle ya.
Bir dakika. El... Eh. Bir dakika arkadaşlar şuraya gittik.
Ne alaka bacım?
Şuradan şöyle. Eh. Arkadaşlar.
Ne alaka?
Hadi. Hadi işte bu. El otuz ikiye geldim. <laughs> Arkadaşlar efsane. Efsane. Başka bir şey de demiyorum be. Arkadaşlar ama şu paraları almamız lazım. Yoksa parasız kalırız. Bir dakika lan, para gitti. Arkadaşlar para gitti. Aha. Şuraya direkt atsak. Şöyle. Şöyle şuraya yine atsak. Tekrardan şuraya şöyle. Hadi. Hadi. Hayır düşeceğim düşeceğim. Arkadaşlar.
Ne alaka ya?
Hadi hadi hadi. Hayır hayır hayır.
Emir bu oyun benim sinirimi bozuyor.
Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Oh, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika şuraya gelelim madem. Hı! Aa, nereye gittim? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar zor. Bir dakika. Bir daha deneyeceğim. Allah arkadaşlar nereye gittik? Bir dakika şuradaki şeye ışınlanın. Ve geldik.
Sinirim bozulmasa yapmam.
Heh, arkadaşlar düşeceğiz.
Kapıyı kapat.
Kapatamıyorum şu an. Hadi. Hadi işte bu. İlk otuz yedideyim.
Ben yirmi dörtteyim.
Gariban çocuk. E tutma tabancasını kullansana öyle on saat deniyor. Arkadaşlar.
Ya kullanıyorum da bu düzgün olmuyor.
Aha yine para, yine para. Bırak o para benim ya. Üf gıcık. Arkadaşlar paramı çaldı görüyor musunuz? Merhaba, sende bir şey yok mu? Aha, ağlama. Hmm, neyse. Bir dakika arkadaşlar. Direktmen Şşş, konuşamadım. Direktmen. Direkt men şuraya ışınlansak böyle.
Direkt.
Tamam çok güzel. Işınlansak. Şöyle arkadaşlar yapabilir miyiz acaba?
Ya bu ne alaka?
Bir dakika şöyle.
Çıkıyorum ben bu oyundan. Sinirim bozdu.
Neden?
Sinirim bozuldu.
Arkadaşlar oyun ilk başta çok kötü falan diyordum ama.
Çıkıyorum.
Eh bay bay.
Çıkıyorum.
Bay bay. Ceren'im o.